Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videomla yine sizlerleyiz. Sizlere Özge Yağız'ın birbirinden güzel yeni fotoğrafımı sizlerle paylaşım ediyorum arkadaşlar. Özgeğiz yepyeni projelerde yer alıyor ve Özgeğiz sevenler ekran başında ve Özgeğiz'in yeni projesini bekliyor ve sizler için Özgeğiz'in özel hayatından da ve kendi iş hayatından da oldukça güzel yeni fotoğrafları ve fanlarıyla olan fotoğrafları sizlerle paylaşım edeceğim arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın ve Özge Özgeğiz kendi özel Instagram hesabında da aktif ve kendi ailesiyle, kendi sevgilisiyle özel fotoğraflarını ve işinde e, de çok başarılı ve Özge genç yaşta e, bu güzel e, başarını elde de e, Çok güzel bir oyuncu ve herkes tarafından çok seviliyor. Çok e, büyük hayrancı kitlesi var. Hayranları çok seviyor. Ben de hayranlar için e, yepyeni fotoğraflarını sizler için paylaşım edeceğim. Yeni videolar...